Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Gülbeddin Hikmetyar, Türkiye'nin desteğini bekliyoruz. Değerli izleyenler, Gülbeddin Hikmetyar, yeni dönemde Türkiye-Afganistan ilişkilerinin iyi bir şekilde yürümesini arzu ettiklerini belirterek, Türkiye, Afganistan'da en iyi rolü oynayabilir, oynamalıdır. Afganistan halkı da Türkiye'nin desteğini istiyor dedi. Afganistan'da geçiş sürecini yöneten Üçlü Komite üyesi ve Hizbi İslami Partisi lideri Gülbeddin Hikmetyar açıklamalarda bulundu. Yeni döneme ilişkin yürütülen müzakerelerden kadın haklarına, Fransa'nın Penşir'deki tutumundan Türkiye'den bekledikleri role kadar bir dizi konuda mesajlar veren Hikmetyar, özetle şunları kaydetti. Kadın erkek Afganistan'da herkes yeni yönetimden razı olacak. Şunu da belirteyim, bu yeni hükümet eski Sovyetler Birliği ve NATO'nun kuklası olarak getirilen hükümetlerden daha iyi ve güvenli olacak. Hem liderlik konusunda hem alt kademelerde elbette başlangıç görüşmeleri oldu. Resmi olarak müzakereler başlamadı. Çünkü biz yabancı güçlerin tamamen çekilmesini bekliyorduk. Taliban yöneticileri ve Afganistan'daki siyasi parti liderleriyle beraber yakın zamanda müzakereler resmi olarak başlayacak. Ondan sonra neler olacağını göreceğiz. Türkiye ile Afganistan arasındaki yeni yönetimdeki ilişkilerin en iyi şekilde yürümesini arzu ediyoruz. Türkiye önümüzdeki dönem Afganistan'da en iyi rolü oynayabilir, oynamalıdır. Afganistan halkı da her zaman ülkemizin kalkınmasında, özgür bir şekilde ayakta durmasında Türkiye'nin desteğini istiyor. Geçmişte olduğu gibi böyle hassas bir dönemde bizim yanımızda, Afgan halkının yanında olmanızı istiyoruz. Ve inşallah Afgan halkı da bugünleri geride bırakıp ayakları üzerinde duracaktır. Fransa'nın Kabil'de güvenli bölge oluşturma önerisi üzerine Fransa zaten Afganistan'ın huzurlu olmasını istemiyor. Hep savaş içinde olmasını istiyor. Türkiye'de PKK'ya destek eğitim veren bir Fransız ajanı şu an Penşir'de. Geçmişi işgallerle bilinen Fransa, Türkiye'nin de, Afganistan'ın da, İslam dünyasının da düşmanı. Penşir halkı savaş istemiyor. Savaş isteyenlerin kendilerini temsil etmediğini belirtiyor. Fransa eskiden oraya ajan gönderip çatışma oluşturuyordu. Hala aynı şey devam ediyor. Penşir küçük bir yer. NATO 160 bin askeriyle nasıl burada yenik düştüyse Penşir'i de almak veya girmek zor değil. İstendiği zaman alınır. Afganların Afganistan'ı terk etmesi bir çözüm değil. Ülkeyi kalkındırmak, bu durumdan kurtarmak için bir çözüm yolu değil. Burada kalıp kendi ülkelerini ayağa kaldırsınlar. Kadınlar merak etmesin. Hakları bizde güvende. Bu yönetimde kesinlikle kadınlar da olacaktır. İslam sistemi kadınlara değer vermiş, onların yerini korumuştur. Dünyadaki hiçbir sistemde böyle korunmamıştır kadınlar. Biz de o çerçevede onların, kadın haklarının ve yeni yönetimde kadınların yerlerinin olması için elimizden geleni yapıyoruz.